Merhaba sevgili Oğlak Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Haziran'ın ilk yarısı için genel açılım yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen yükselen Ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Haziran'ın ilk 15 günü 5'er günlük bölümler halinde sizler için yorumluyor olacağım. Ama biliyorsunuz her zaman söylüyorum, tarotta bazen zaman sizi yanıltıyor olabilir. Zaman kavramını, kalıpları oturtmak biraz zordur. O yüzden onu da dikkate alıp dinlerseniz sevinirim. Haziran'ın ilk 15 Oğlak Burcu. Burcu. Oğlak Burcu. Haziran'ın ilk 15. Yeni kanalım Ruh Eşim Tarot'a da eğer üye olmak isterseniz, abone olmak isterseniz linkini de aşağıda veriyor olacağım. Orada sadece deste seçmeli olarak gidecek ya da eril ve dişil açılımlar olacak. Bu şekilde burçlar üzerinden ilerlemeyecek. İlgilenen arkadaşlarımız olabilir belki. Evet sevgili Oğlak burçları. Şimdi özellikle ilk 5 günlük dönemde biraz böyle üzerinizdeki iş yükü fazlasıyla artabilir. Ve bu iş yükünün üzerinizde fazla artmasıyla birlikte bu ev olur, aile ortamı olur, partner ilişkisi olur, iş ortamı olabilir. Bununla ilgili iş yükünüzün artması sizde biraz da stres kaynaklı biraz böyle sağlık sorunlarına sebep olabilir. O yüzden buna dikkat etmenizde ve belki de başkalarından gerektiği takdirde, yani artık taşıyamayacağınızı düşünüyorsanız, niye yani hayatta yalnız değiliz sonuçta, birilerinden yardım istemenizde fayda var diye düşünüyorum. Çünkü biraz dediğim gibi işlerin altında biraz sıkılabilir, bunalabilirsiniz. Bir kalp kırıklığınız gözüküyor sevgili Oğlak burçları. Hali hazırda bunu yaşıyor olabilirsiniz. Bunun için iyileşmek için kendinize bir zaman vermeniz konusunda kartlar sizi uyarıyor. Ya belki kendinizi ya da belki de karşı tarafı affedebilme konusunda dediğim gibi biraz zamana ihtiyacınız var gibi gözüküyor. Özellikle bir partnerle olabileceği gibi bir arkadaşla olabilir, bir aile üyesiyle ilgili olabilir. Ama daha çok tabii ki bunu partner üzerinden anlatıyoruz birçoklarımız için biliyorsunuz. Bir üzüntünüz sanki var ve bunun için bir iyileşme sürecine biraz daha ihtiyacınız var gibi gözüküyor. Şimdi üçüncü kartınız hava ası kartı.
İçinize, ruhunuza yeni ve parlak fikirler ve ilham doğabilir sevgili Oğlak Burçları bu dönem içerisinde. Ya da şöyle söyleyeyim, hani kafanızda şimşek çakması, yani şöyle bir durumla ilgili bir gerçeği görme durumu yaşayabilirsiniz. Belki de bu hali hazırda hava üçlüsünün yanında da geçmesin, yer almasından dolayı bu kalp kırıklığı ile ilgili olabilir. Bununla ilgili belki de bu kalp kırıklığından sonra hayatınızda yeni bir zorlu başlangıç yapma durumunda kalabilirsiniz. Yani çok kolay olmayabilir sizin için bu. Ama adeta böyle bir aydınlanma yaşayacak gibi gözüküyorsunuz. Bu dediğim gibi hava üçlüsü bu kalp kırıklığı ile ilgili durum da olabilir. Ya da farklı bir durumla ilgili de ani bir uyanma ya da zorlu bir başlangıçta yaşayabilirsiniz. O yüzden ben onunla ilgili bir kart seçmek istiyorum. Hava ası için bir kart verir misin? Evet, bakalım. Hava ası için. Evet, bakın. Yani kart seçmeye aslında ihtiyaç duymayacaktım ama son anda vazgeçtim. Ne demiştim? Hava üçlüsü kartının yanında yer almasından dolayı bu kalp kırıklığı ile ilgili ani bir ilham, ani bir fikir, ani bir uyanış, zorlu da olsa bir başlangıç yapmak durumunda kalabilirsiniz demiştim. Açıklama kartı aynı şekilde yine kılıç üçlüsü yani hava üçlüsü kartı çıktı. Bu kalp kırıklığı ile ilgili dediğim gibi ani bir haber alabilirsiniz. Ani bir fikir uyanabilir, ani bir uyanış içerisine girebilirsiniz yani. Ve bu durumla ilgili gerçeği görme durumunda kalabilirsiniz. Ve zorlu bir başlangıç yapma durumunda kalabilirsiniz bu konuyla ilgili sevgili Oğlak Burçları. İkinci döneme baktığımız zaman özellikle ani ve dikkatinizi gerektirecek olan bir olay ama ateşli ve tutkulu bir olay ya da bir teklifle karşılaşabilirsiniz sevgili Oğlak Burçları. Bu aniden gelişecek, belki de ayaklarınızı yerden kesecek bir teklif, bir girişim olabilir. Hayatınızda tamamen kalıcı olup olmak istemediğine dair şu an için kafanızda net bir bilgi olmayabilir. Ama dediğim gibi çok cazip gelebilir. O yüzden biraz bunu dikkatli düşünerek bu teklifi ya da adımı ya da olayı, gelişmeyi değerlendirmenizde fayda var. Bu neyle ilgili olabilir? Bir ona bakmak istiyorum. Ateş şövalyesi için kart verebilir misin? Bu cezbedici hareket ya da teklifle ilgili. Ateş şövalyesi için. Evet, Ateş Şövalyesi kartı için bu size hayatınızla ilgili tutkulu ve yeni bir başlangıç, belki de yaratıcılığınızı kullanacağınız ya da tutkularınızı ortaya atacağınız bir başlangıçla ilgili bir fırsat ve çok ani gelişecek olan bir fırsat sevgili Oğlak Burçları. Dediğim gibi bunu hiç beklemediğiniz bir anda gelebilir.
Hadi belki bir an önce kararını ver diye gelen bir teklif olabilir. Ama ne olursa olsun işin içinde onaylanmış olduğu üzere ikisi de tutku kartı, ikisi de ateş elementinin kartı. Böyle bir teklifiniz, böyle bir yeni başlangıç yapma fırsatınız çıkacak gibi gözüküyor. Su üçlüsü kartı bir kutlama ya da bir barış durumunuz söz konusu olabilir sevgili Oğlak Burçları. Yani ya bir nasıl söyleyebilirim? İşte bir ev alırsınız, örnek veriyorum, onu aile arasında kutlamak. Ya da bir barışmak. Belki de bu kalp kırıklığını yaşadığınız kişiyle ilgili olabilir, bilmiyorum ama bir eğlence olayı olacak. Yani bir sevinciniz olacak yani kısacası, anlatabiliyor muyum? Ve bunu özellikle de sevdiğiniz ya da değer verdiğiniz insanlarla onlara aktarıp onlarla kutlamak yapmak gibi de bir durumunuz söz konusu olabilir. Üçüncü kartımız Başrahibe kartı. Özellikle bu dönemde sezgilerinize fazlasıyla kulak veriyor olacaksınız. Daha sabırlı, daha bilge olarak hareket ediyor olacaksınız. Harekete geçmeden önce ben kimim, neyim, neyi daha çok istiyorum hayatta, neleri yapabilirim gibi bir nasıl söyleyebilirim? İç dünyanıza, sezgilerinize, bilgeliğinize, kendi iç bilgeliğinize kulak veriyor olacaksınız. Bununla ilgili bir kart seçmek istiyorum. Evet. Hayatta yarın öbür gün tek başıma da olsam ben bir karakter, bir kişi olarak neler yapabilirim? Saçımı hangi renge boyamalıyım? Hangi kıyafet giyim tarzı bana daha çok uyar? En çok ve güzel yoldan, kolay yoldan yeteneklerime uyacak şekilde parayı nasıl kazanabilirim? Yani kendi ayakları üzerinde duran bağımsız bir kişi olmakla ilgili neler yapmalıyım? İç dünyanıza o kitaba dönüp bakacaksınız sevgili Oğlak burçları ve içinizde bu sorunun cevabını göreceksiniz. Son bölüme geldiğimiz zaman ilk kartınız Ateş Beşlisi kartı. Bir fikir çatışması, bir kendi iç dünyanızda da olabilir, bir münakaşa gibi gözüküyor. Birbirine rakip hedefler, bu kafanızın içindeki fikirler olabileceği gibi bulunduğunuz bir ortamla ilgili de olabilir. Böyle bir çatışma, fikirlerin havada uçuşması, gelip gitmesi, birbirleri arasında bir mücadelesi gibi bir durum yaşayabilirsiniz. Dediğim gibi bunu kendi iç dünyanızda da yaşayabileceğiniz gibi etrafınızdaki insanlarla da yaşayabilirsiniz. Özellikle yalnız olan arkadaşlarımızın aşık olmak gibi bir durumu söz konusu olabilir. Bir aşk teklifiyle karşılaşma durumları olabilir. Karşı tarafın nasıl söyleyebilirim, duygularını size aktarılması gibi bir durum yaşayabilirsiniz. Aynı şekilde bazı arkadaşlarımız da su üçlüsü kartının altında olması hasebiyle Ne demiştim? Bir barış vesaire demiştim. Eski aşkın geri dönmesi gibi de bir şey bir durumda bazı arkadaşlarımız için de söz konusu olabilir. Dediğim gibi zaten mutlu bir ilişkiniz varsa bunu söylemeye gerek yok. Partnerinizden güzel sözler olabilir, bir teklif olabilir vesaire. Ama özellikle yalnız olan arkadaşlarımız için yeni bir aşk imkanı doğabilir. Ya da eski bir aşkın tekrar geri dönmesi. Yani duygularla ilgili yoğun bir dönem, ya karşı taraftan bir itiraf ama eski ama yeni duyacak gibi gözüküyorsunuz. Son kartımız ise hava ikilisi. Bir konuyla ilgili bir kararı verememe durumunuz söz konusu olabilir. Ya isteksizlikten ya korkudan bir kendinizi çıkmazda hissedebilirsiniz. Problem yokmuş gibi davranıp erteleyebilirsiniz karar vermeyi. Bununla ilgili bir kart seçmek istiyorum. Hava ikilisi için bir kart. Gerçekten Türkiye'de basılan kartlar biraz kaygan olmuyorlar. O yüzden Türkiye'de ve Çin'de tabii ki. O yüzden karıştırması biraz zor oluyor. Bakalım. Evet, bu konuyla ilgili karar vermeyi geciktireceksiniz. Çünkü dediğim gibi ya belli korkularınız var ve bu korkular sizde bir karar verme isteksizliğine sebep oluyor. Yani sizin için böyle daha kafanızdaki soru işaretleri giderilmemiş, tam olarak net bulutların arkasını göremiyorsunuz sevgili Oğlak burçları ve bu yüzden de tam olarak net göremediğiniz için bu konu her neyse bununla ilgili bir nasıl söyleyebilirim? Karar vermeyi açıkçası bilerek ve isteyerek geciktirebilirsiniz. Bir tane daha kart seçmek istiyorum. Hava ikilisi ve ay için bir kart. Evet, bir konuyla ilgili özellikle yaratıcılığınızı kullanacağınız bir konuyla ilgili size gelecek olan bu yaratıcılığınızı kullanmanız gerektiren güzel bir haber ve bu haber neticesinde dediğim gibi bu haberle ilgili ne yapmalıyım? Nasıl değerlendirmeliyim? İmkanları ve şartları acaba olgun mu, yeterli mi gibi bir konuda dediğim gibi karar vermekte zorlanabilirsiniz. Biraz adım atmakta zorlanıp geciktirebilirsiniz. Tam olarak kafanızdaki <coughs> affedersiniz soru işaretleri giderilmediği için. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.